Ben bu soruşturmada avukat olarak tutuklamayı bırakın, soruşturmanın başından itibaren gözaltı ve yakalamanın dahi aslında gereksiz, yersiz ve hukuksuz olduğunu düşünüyordum. Değerlendirmemiz bütün avukatların bu şekildeydi. Savcı Bey'le de biz aynı dönem okuduk, aynı fakültede okuduk, aynı dersleri aynı hocalardan dinledik. Hukuku, vicdanı bir kenara bırakmış, insanların savunmalarını hiç dinlemeye bile gerek görmeden usulen dinliyormuş gibi, yazıyormuş gibi yapıp tamamını 3 gruba ayırdığı şüphelileri, müvekkillerimizi, ilk grup 12 kişiydi, ikinci ve üçüncü grup 10'ar kişi, ifadeleri tamamlandıktan sonra tamamını tutuklamak için sevk etti. Bütün müdafi avukatlar ve gözaltındaki şu an adliyede bulunan emniyet personeli yapılan hukuksuzlukları, yanlışlıkları hepsini ayrı ayrı anlattı. Artık hakim dayanamaz oldu. Çünkü içerisi şu an belki de 40 derece vardır. Klimalar kapalı. Kapılar da kapalı. Halbuki bu insanlar savunma hakkı kutsaldır.
Ya Ömer hadi.
Savunma yapmaları lazım. Zorunlu ihtiyaç hariç hiç ara vermemek üzere dün gece saat 4'ü 20 geçene kadar ben şubedeydim. Bu insani bir şey değil. Savunma hakkı veriyoruz diye aslında savunma hakkı tamamen yok ediliyor, kullanılamaz hale getiriyor. İnsanlar, bazı avukatlar fenalık geçirdi.
Efendim, bundan sonraki işlem ne olacak peki? 4 kişi tutuklandı.
Bu 4 kişiyle ilgili müdafileri kesinlikle hemen derhal itiraz edecek. Savcının bu soruşturmadan derhal el çektirilmesi lazım. Bu talepte bulunacağız. Çünkü savcılar yürüttükleri adli soruşturmalarda şüphelilerin hem aleyhine hem lehine hepsini dosyaya katmak, hepsini bulmak, araştırmak, toplamak zorunda. Kendi zorunluluğunu, görevini bırakın, önünde çok açık şekilde bulunan evraktan anlaşılan hususları bile görmezden gelmektedir. Nasıl? Örnek söylüyorum. Şubede yapılan bir dinleme faaliyetinde bir memur tarafından hazırlanan bilgi notu var. Her bir memurun bir kodu var. Ve çalıştığı masaya göre bir yine kodu var. Harflerle. Organizenin ayrı, dinci terör örgütlerinin farklı, bölücü terör örgütlerinin farklı, masa masa ayrı kodları var. Benim müvekkilime mesela Sorumlu olmadığı başka birimlerin düzenlediği evrakla ilgili burada bir usulsüzlük var diye suçlama yapılmıştı. Anlattık. Demek ki ikna olmuş, bıraktı. 3 evrak vardı. İkisi özellikle karartılmış. Müvekkilin sorumlu olduğu kişilerle ilgili dinlenilen numaralar üzerine kağıt konularak kapatılmış. Usulsüz dinlenildiği iddia edilen kısım çizgi atılmış. Sanki benim müvekkilim ondan sorumluymuş gibi. Halbuki o da usulsüz değil ha. Fakat usulsüz olduklarını iddia ettikleri işlemle ilgili ne kadar çok kişiyi adliyeye getirirsek, gözaltı yaparsak, mümkünse tutuklarsak o kadar büyük iş yaparız, büyük algı operasyonu yaparız amacıyla yapılmış. Her tarafından dökülüyor. Zaten bir gazete küpüründen ibaret. O da suç bir fiil. Diğer müdafi arkadaşlar da dile getirdiler.
Hadi.
Bu önleme dinlemesindeki bütün bilgiler, vakıf olunan her türlü bilgi deşifre edilmesi yasak olan bir bilgi. İzmir İstihbarat Şube Müdürü veya İstihbarat Daire Başkanı'nın ekran görüntüsü Star gazetesinde yayınlandı. İkisinden birinin ekranı, başkası değil.
Tamam mı?
Onlar şu an şüpheli bile değil.
İsmail Bey, sizi alabilir miyim artık? Canlı yayına giriyorum efendim.